Şimdi yine Meral Akşener'in bugünkü sevgili arkadaşlar, kamuoyuna düşen, yansıyan o aday tanıtımındaki siyasi cinayetlerin geçmişte mertçe işleniyor diye söylediği, yani skandal olan o sözlerinin ardından bugün Sivas'taki belediye başkan adayının, bakın Sivas'taki belediye başkan adayının yaptığı konuşmayı ve Meral Akşener'in o yapılan konuşmaya nasıl gülerek karşılık vermesini, ya daha 6 ay öncesine kadar aynı masadaydınız. Yol arkadaşıydınız. Beraber Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçilseydiniz Cumhurbaşkanı yardımcılığını yapacaktınız. Ya dur, yanlış, öyle konuşma deme gerekirken Meral Akşener'in bunu yapmasının ne anlama geldiğini biraz sonra anlatacağım size sevgili arkadaşlar. Ama gerçekten utandığımı ifade etmek isterim. Önce onu söyleyeyim. Şöyle geleyim. Yazık yani, gerçekten yazık. Şöyle geleyim.
Ülkücülük kimsenin tekelinde değil. MHP'nin tekelinde değil. Din bunlar kendilerine AK Parti düzeni de o milli görüş zihniyeti 89 yılında burada başkanım Temel Karamollaoğlu diye bir şahıs var. O burada daha ikinci veya üçüncü ayı Cumhuriyet burada kuruldu, burada yıkılacak dedi. Bu soysuzluk değil de nedir? Bana diyorlar ki bu kadar sert konuşma. Nasıl konuşmayayım? Nasıl konuşmayayım? Vallahi, vallahi, billahi ipe de gitsem konuşacağım Sayın Genel Başkan. Başınıza bela açmam inşallah. <laughs> Evet. Ülkücülük kimsenin tekelinde değil. MHP'nin tekelinde değil.
Şimdi ya gerçekten ya siyasi nezaket diye bir şey yok mu bu coğrafyada ya? Daha 6 ay öncesine kadar ülkeyi değiştirmek üzere bir yıl boyunca aynı masada Saadet Partisi de dahil olmak üzere, sizin parti yöneticileriniz de dahil olmak üzere 6 siyasi partinin yöneticileri tam bir yıl boyunca 2300 madde Türkiye'nin nasıl değişeceğiyle ilgili olarak 2300 madde ortak mutabakat metni oluşturdu. Seçimleri yani 28 Mayıs'tan sonra şimdi bir yerde bir aday belirliyorsunuz. Siyasi nezaket yerde.
Resmen seviye aşağıda. Gülme daha da aşağıda. Ya bu ülkenin topraklarında yani ya bir duruş, ortak duruş eyleyemeyecek miyiz arkadaş? Daha düne kadar ölümüne beraber gittiğiniz, ülkeyi değiştirmek istediğiniz, Türkiye'yi dört bir yanını onlarca mitingde beraber konuştuğunuz, milyonların karşısında konuştuğunuz, ellerinizi havaya kaldırdığınız insanla ilgili bir adayınız bu konuşmayı yaptığında şunu yapmanız gerekir ya. O da susardı. Gülmemeniz gerekirdi. Ama nerede? Yok abi. Yok. Öyle bir nezaketli falan.